Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yeni bir güne başlıyoruz. Ve yeni bir güne başlarken sizlere de vlog başlatmak istedim. Biliyorsunuz ki çocuklar tatile çıktılar. Yani yaklaşık 2-2,5 ay kadar tatilleri var. Kaç gündür evde oturuyorduk biz Aso'yla. İşte dükkana gittik, onu bunu yaptık derken Asoş'umu dışarı çıkartıyorum. Beraber Gebze Center'a gideceğiz.
Anne kız gezeceğiz.
Evet, ana kız gezeceğiz. <laughs> Gebze Center'a gideceğiz. Orada oyun alanına falan gider. Biraz dolanırız.
Evet.
Ondan sonra da artık ne yaparsak sizlerle zaten bugün paylaşacağım. Şimdi hep beraber Gebze Center'a gidiyoruz. Biz hazırlandık ve Center'a doğru gidiyoruz. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın. Asoş'um da pembe giyindi. Ben de pembe giyindim. Kendisi elbise giyindi. Ondan sonra tutturdu. Anne senin pembe tişörtün vardı, onu giyinsene. Anne aynı olalım. Anne giyinsene. Bir de bana bunu ütülettirdi yani bu sıcakta. Dedim tamam bugün aynı giyinirim. Normalde pembe çok giyinen bir insan değilim ama dedim ki hadi bir kere kızım istemişken böyle. Bir düzgündür aşkım. Bakın bu şekilde aynı olduk. Üstlerimiz aynı. <laughs> Şimdi yola çıkıyoruz. Center'da tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu an Center'a geldik. Asel'in demesiyle ilk önce üst katlara çıkıyoruz, gezeceğiz. Ondan sonra Dinolino'ya. <laughs> Evet, üst kattaki oyun alanına geldik. Burada hem büyük oyuncaklar var arkadaşlar bu şekilde. Hem de korku oteli yapmışlar. Daha yeni gördük biz. Ne kadardır var bilmiyorum, eskiden yoktu. Asel de burada bir şeylere biniyor. Ama bilet almadık. Öylesine oturmuş üstüne. Şimdi aşağı ineceğiz Dinolino'ya biraz gezdikten sonra. Dinolino'da bir şeylere binmek istiyor.
Annem gerek.
Evet. Burada oyuncak almak için var.
Ne?
Ha, bak bunların hepsini bir araya toplamışlar. Oyuncak almak için şeyler koymuşlar. Hadi gel gidelim.
Anne. Anne.
Şu an Teddy'deyiz. Teddy'ye bakmaya geldik. Aşkım onların altı açılmıyor. O bir kere kullanmalık. Doldu mu daha kullanamıyorsun. Hadi gel kitap bölümüne bakalım. Boya bakalım sana. Ha, öbür tarafta mı? Aynen. Çocuklar için öbür taraf. Gel.
Beslenme var burada. <laughs>
Aa bak, istiyorsan buradan bir tane oyun hamuru alabiliriz. Şunlardan.
Bu.
Bak bak Asu.
Tamam. Alalım.
Teddy'den oyun hamuru aldık, çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nina Nina.
Evet.
Anne gel.
Hangisine gitmek istiyorsun?
Oyun alanı.
O zaman Soft Play'e gideceğim.
Ne mi?
Evet, şuradan biletimizi alıyoruz ve ondan sonra Asoş'umu oyun alanına götürüyorum. Asoş'um Dino Nino'da maalesef oynayamadı. Çünkü çorapsız giriş yasak. Normalde burada satılıyordu ama kalmamış. O yüzden de işte giremedi. Şimdi gidiyoruz.
Hı.
Aa, sana limonata ısmarlayayım.
Olmaz.
<laughs> Allah. O zaman Asoş'uma limonata ısmarlayayım. Şimdi kızım bir şeyler yiyecek. Ben de onunla oturuyorum. Asoş'umun yemeği geldi. Hadi bakalım, afiyet olsun bebişim. Evet, kızım yanıma geldi. Yanımda yemeğini yiyor. Asel maalesef oyun alanına giremedi. Ondan sonra biraz daha Center'da gezip çıktık oradan. Ve şimdi annemlerin oraya geldik arkadaşlar. Annemlere gidiyoruz.
Anne, video mu çekiyordun?
Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi günüme temizlik yaparak başladım. Etrafı süpürdüm, mutfağımı, salonumu, odalarımı süpürdüm. Şimdi de akşam yemeğimizi hazırlıyorum. Akşam yemeğimizde nohutla pilav var arkadaşlar. Dedim ki hazırlayayım, sonra rahat rahat artık keyfime bakarım. Aynen. <laughs> Yani hava da çok sıcak, artık ölüyoruz sıcaktan. Sıcaktan çok nem var ya. İnsanı bıktıran bir nem var. Neyse. Biliyorsunuz dün en son annemlere giderken size çekim yapmıştım. Ondan sonra daha çekim yapmadım. Şimdi ise çıkan bulaşıkları yıkayayım. Ondan sonra da gideyim biraz dinleneyim. Çok yoruldum.
Hadi bakalım. Az sonra yemeklerimle tekrar karşınızdayım. Görüşürüz. Pilavım bu şekilde hazır. Şimdi Asoş'uma biraz koyuyorum arkadaşlar. Ben Erdal'ın gelmesini bekleyeceğim. Akşam yiyeceğiz Erdal'ımla. Asoş'um yemeğini yesin. Asil'e demin sordum. Pilav üstü nohut dedi. O yüzden de pilav üstüne de nohut koyacağım. Vallahi harika oldu. Biraz suyundan da koyayım kızıma. Oh. Şimdi kızıma afiyet olsun. Asoş'um yemeğini yedi. Biz şimdi biraz dışarı çıkacağız. Erdal'ın gelmesini bekliyoruz. Erdal'la benim birkaç işimiz var. Ondan sonra dedik ki biraz hava alalım. Erdal gelsin, hep beraber dışarı çıkıyoruz. Erdal geldi. Biz şimdi Gebze Çarşı'ya doğru gidiyoruz. Dediğim gibi çarşıda birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra artık biraz gezeriz.
Annem hızlandıracak çünkü.
Biz çarşıya geldik. Erdal bir anda arabanın klimasını kapattı. İçerisi sıcak oldu ya. <laughs> Şimdi çarşının içine doğru gidiyoruz. Şu an çarşıdayız. Geziyoruz. İşlerimizi hallediyoruz.
Gel de bak burada. Aha. Alamıyorsun Hasan, niye alamıyorsun? Artık alır mısın lütfen?
Aldım.
Sonunda alabildin. <laughs> Evet. Biz biraz dolandıktan sonra Asoş'umu annemlere bıraktık. Yarın işe gideceğiz. O yüzden bu akşam Asoş onlarda kalacak. Ondan sonra da dedik ki bir dondurma yiyelim. Dondurma yemeye geldik. Dondurmamızı yedikten sonra artık yavaş yavaş eve gideriz.
Evet arkadaşlar, bizim akşam yemeğimiz hazır bu şekilde. Bakın ben nohut pilav yiyorum. Erdal da nohut yiyecek sonra pilavını. Yanında cacığımız var, salatamız var. Bu şekilde yemeğimizi hazırlamış olduk. Biz şimdi akşam yemeklerimizi yiyelim. Bu videomu da burada bitireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Official sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.